Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi tavuklara bir video çekeceğiz demiştik. Çünkü tavukların nasıl bir model olduğunu göstereceğim size. Gerçekten bunlar, yani seviyorum, tamam, kanatlı hayvan böyle eskiden daha iyiydi. Şimdi e, bu tembel hayvan var ya, iki saatte buradan buraya kadar gidiyor. Aynı onlar gibi bir şey oldular. Salıyorum, hiçbir yere gitmiyorlar. Hazıra alıştılar. Sürekli yemlerini vereceğim. Kümese girecekler, yemi yiyecekler. O başka bir şey yok. Yumurta zaten yapmıyorlar. Yumurta yapmaktan vazgeçtim ama en azından e, kendi paralarını kendileri kazansalar, yani yemini otunu dışarıda yeseler, beni yem masrafına sokuyorlar. Boşu boşuna yumurta yok çünkü. E, işlerinde sevdiğim şu beyaz tavuk var. Bir tane siyah var. Bir de horozu seviyorum. Diğerleri gerçekten dengesiz. Yani birazdan yanlarına geçeceğiz arkadaşlar. Ee, onları salıyorum ben. Ee, her gün salıyorum ki gitsin yesinler. Ama göreceksiniz, tamam mı? Bakın normalde bugün yemlerini yemişler. Ee, salmışım. Şimdi çıkaracağım. Normalde çıkıp dolaşmaları lazım yani. Yem istikakları bitmiş. Günde bir kere yem veriyorum. Ama çıkaracağım. Ne bir ot arayayım, ne bir çiçil arayayım, bir sinek böcek bir şey bulayım da yiyeyim, karnımı doyurayım. Yani utanma denen bir şey yok. Siz şimdi bir iş yerinde çalışsanız arkadaşlar, iş yerine hiçbir faydanız olmasa, iş yerinden aldığınız maaşı alırken utanırsınız değil mi? Yani utanır bir insan yani. Yani <clears throat> ben gerçekten iş yerinde kendim çalıştığım zaman ben kendi aldığım maaşın on katını kazandıramıyorsam, yani o aldığım para bana keyif vermezdi yani. Ben Allah'a şükür ki her zaman fazlasını kazandırmışımdır ama yani bu herkes için böyle olmalı. Eğer bir yerde çalışıyorsanız, bir iş yerinde çalışıyorsanız o iş yerine faydanız olması gerekir. Eğer o iş yerinde yalandan işte yer doldurmak için duruyorsanız o aldığınız para da size helal değil zaten. Bu da böyle bir yeri gelmişken tavuklar üzerinden bir mesaj olsun. Şimdi arkadaşlar tavukları çıkaracağım. Bu tavukların nasıl bir sığır olduğunu siz kendi gözlerinizle görün. Çünkü bana bazı arkadaşlar tavuklara iyi davranmadığımı, tavuklara iyi davranırsam yumurta yapacağını veya tavukların köpeklerden korktuğunu. Tavuklar kesinlikle köpeklerden korkmuyor. Köpeklerin mamasını çalmaya gidecek kadar korsan, narkoz, bunların mamasını çalmaya gidecek kadar yürekli tavuk bunlar. Bunlar işin kolayına kaçıyor. Şimdi çıkaralım da görelim arkadaşlar. Gelin. Evet. Bakın şimdi.
Burada on numara mekan yaptım onlara. Bakın buraları biraz daha düzenleyeceğim. Ama inanın on numara mekanları var. Kulübelerini Egemen Ahşap bizim Yakup kardeşim yaptı. Buraya bunu indirene kadar canımız çıktı. Etrafını kayrak taşı yaptım. Bakın o tavuğun kümesinde bile kayrak taşı var. Yumurta yerleri var. Hep boş duruyor. Şimdi çıkartacağım onları, görün. Sus lan narkoz. Narkoz da tavukları hiç sevmiyor ya. Bakın şimdi bak. Gelin. Böyle bir tavuk var mı? Köpek gibi. Beni bekliyorlar. Mama, mama vereceğim ona. Oğlum gidin yiyin yemek. Bak şimdi bak. Ya oğlum. Siz salak mısınız? Siz oğlum aptal mısınız? Gidin yiyin de. Horoz sen. Ha bu üç tanesi zaten var ya, hep aynı. Abi abi. Böyle tavuk mu olur ya? Kaçsana oğlum. Anam. Oğlum kaçsana lan, kaçsana. Sığır. Sus! Escobar! O ses ne lan? Bakın git, e, gitme şeyi yok. Burada duruyorlar. Ne bekliyorlar biliyor musunuz? Yem vereyim onlara. Yem vereyim. Yani yem versin bize, yiyelim. Ağzını açıyorlar, yem veriyorum, yiyorlar. Horozu tutacağım, horozu. Horozu seviyorum onu. Ya narkoz sussana! Sussana oğlum, kafamızı şişirme. Allah'tan bunların sesleri yok. Şu horozu bir tutayım. Bak bu beyazı seviyorum bak. Gel horoz, gel horoz. Korsan yapma oğlum. Hepsi elime bakıyor yani. Niye geldiniz? Aa! Dalıyorlar ya. Tabii yemi buluyorsun değil mi? Gel gel. Tamam. Sen çok gel. Çık dışarı. Çıkın dışarı. Çıkın dışarı. Oğlum ne kadar böyle sığır farklı. Elimi ısırdı bir tanesi ya. Susana narkoz.
Sen burada kal. Sen karışma. Seni seviyorum. Seni seviyorum oğlum sen. Sen ye. Ha bu gerizekalılar. Daha var mı tavuk? Yere tavuk var mı? Hepiniz geldiniz mi? Alın bakayım. İçeri girin, içeri girin. Hepiniz içeri girin. Hepiniz içeri girin. Dur horoz, sana vereceğim horoz. Ne yapıyorsun? Dur horoz. Dur horoz, vereceğim sana. Bekle oğlum, bekle. Evet. Bak sularını sabah değişiyorum. Atlayla suyun içine ya. Evet. Horoz sen de burada ye. Al bak. Go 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 go. Al go go. Ya bunlar da var ya. Yani normal tavuk değiller. Elimi yiyorlar ya. Bak. Sus da Allah'ını seviyorsan sus ya. Ama bu horoz çok güzel. Zaten horoz yumurta yapmaz. Ondan bir beklentim yok arkadaşlar. Ama tavuklardan yumurta beklentim var. Onlar da yumurta yapmıyor. Bak ne güzel yiyor. Şu suyu bana ver de sularını bir daha değişeyim. Bunların çık ona. Çık çık çık. Çık. Suyun içine giriyorlar ya. Ya.
Korsan sen neyi bekliyorsun? Sus tabi. Al suyu kapat, tamam. Evet arkadaşlar, horoz orada keyfine baksın, yesin içsin biraz, onu içeri koyarız. Horoz tavukların e, tavuklarla beraber yemesin. Onlar çünkü şeytan gibi. Bu horoz tek başına yesin, psikolojisi bozulmasın. Bu horoz bana biliyorsunuz çok eskiden e, bir amca gelmişti. Fatih vardı Trabzon'da. Bir dogo vardı, Daisy. Onun sahibi hediye etmişti. E, üç, üç, üç yaşına girdi horoz. Yani başından beri bizimle beraber, o katil horozdan sonra gelen horoz bu. Katil horoz pilava dönüştü. Bana saldırmakla onu pilav yaptık arkadaşlar. Ama bunu kesinlikle pilav yapmam çünkü bu bana hiç saldırmıyor. Ama tavuklara da bir yaptırımı uygulayamıyor arkadaşlar. Yumurta, dediğim gibi yumurta hiç alamadık. Bakalım bu yazın da yumurta alamazsak tavukları da teker teker tavuk çorbası, tavuk pilavı hepsini yapacağız. Annem gelsin. Bunları da yiyeceğiz teker teker. Sadece böyle güzel tavuklar alacağım, böyle renkli. Korsana da bir vereceğim yani. Ara ara korsan da yiyecek. O da bakıyor onlara, canı çekiyor. Neyse. Sığır tavukları size gösterdim arkadaşlar. Harbiden. Hiç kimseye bir faydaları yok. Bana zarardan başka bir faydaları yok. Sürekli yiyorlar, yemiyorlar. Ama şu çayların dibinde ot var, bir şey var, gideyim yiyeyim yok. Sadece yemiyorlar. Yiyorlar, yumurta yapmıyorlar. Bu yemler de onlara işte helal değil aslında da ben gene de acıyorum <laughs> veriyorum onlara yani. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.